Define İşaretleri ve Gerçekler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Volcan Voyvoda eşkıya belgelerinden bahsedeceğim. Bu sizlere anlatacaklarım kendi kayıtlarımdandır. Günümüze kadar gelen bu kayıtların içinde ne kadar değişiklik olmuştur veya olmuş mudur, bu konular tartışılır ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bu videomuz, ilk sekizini yayınladığımız Eşkıya Kayıtları video serimizin dokuzuncusudur. Sizlere tavsiyem, eğer hala ilk sekiz videoyu izlemediyseniz, onları da izlemenizdir. Bu şekilde, bu konuya daha da hakim olacaksınız. Evet arkadaşlar. Şimdi, bir önceki bölümde, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sinekli Mağara. Bu mağarada içeride üç beş at leşi vardı. Ve sinekler uçuşuyordu, dedim ki adı Sinekli Mağara olsun. İçeri girerseniz tam ortada bir taş dikili olduğunu görürsünüz. Taşın altında oyma bir delik vardır, sağında ise nal resimleri görürüz. Bu taşı kaldırın ve bakın nalların yönünde, yani devamlı sağ tarafı izleyerek, daha da ileride sol yolu görmezlikten gelerek ilerledik. Sol cihetten giden iki adamımın birdenbire çok acı feryadını duydum. Yolu kestirmedir ama tuzaklıdır. Sağ cenabı kısa bir süre takip ettik. Dört adet ufak odalarla karşılaştık. Odaların birini tamamen kapattırdım. Soldan üçüncü odayı tamamen olmasa da doldurduk. Ağzı kapalıdır. Biz altı saatte kırk kişi ile kapattık. Siz üç saatte seksen kişi ile açamazsınız. Odaları geçerseniz meydanlığın orta yerinde taştan örme Bizanslardan kalma, içerisine mallar doldurulmuş bir kuyu görürsünüz. Bu kuyunun her bir taşında istavrozlar gözle görülebilecek konumdadır. Yolun devamını izleyerek mağaradan çıkarız. Dışarıda patika yoldan ilerlersek yol ikiye ayrılır, bir yol Bağdat yoluna gider. Diğer yol aynı şekilde ters dönüp Halkalı kayamıza ulaşır. Biz Bağdat yolunu takip ettik. Kıble cihetinden ilerleye ilerleye gün batarken Vezir Köprüsü'nden geçtik. Vezir Hanlarında konakladık. Bol tavuk eti ile şarap içtik.
Ve yedik eğlendik. Sabahleyin Çimenika Kalesi'ne ulaştık. Çimenika Kalesi, ağzına kadar dolu kör bir kuyu ile, ortada bir sandık dolusu altınımız bulunan yedi adet yer yaptık. Tam o sırada bizi izlemeye kalkan hancıyı da öldürerek kuyuya attık. Kuyunun üstü taşlarla örtülü olup zahmet gerektirir. Ağzı dört köşe olup yirmi bir kulaç sarkmak gerekir. Çimenika Kalesi'nden gelen yol ikiye ayrılır. Ulu bir kaledir. Terk edilmiştir. Kalede sekiz teneke altın paramız olup tarafımızdan yapılmış dört basamaklı merdivenin altına yerleştirilmiştir. Bir teneke altında kuyunun yanındaki bir dibek taşının altındadır. Dibek taşının üzerinde resimler vardır. Kalenin eteğinde sıra sıra kayalar vardır. kırk beş kadar hayvan bağlanacak yerler ve yemlikleri bu kalededir. Tabanı taş döşemelidir, orta yerinde ise tamı tamına bir teneke altın vardır, üzerindeki taşta istavroz işlenmiş durumdadır. Kaldır ve dünyalığını A L V Çimenika Kalesi'nden gelen yolun sol cenabını izleyerek diğer adamlarım Kapı Kaya adını verdiğimiz mevkiye kadar gelmişlerdi. Kapı Kaya'nın sol tarafında eğer görebilirseniz kabartma olarak yapılmış Bizans resmi görürsünüz. Bu güğümden su döken kız resmidir. Suyun döküldüğü yeri bir metre kazarsan, on dört bin adet Mahmudiye altını yerleştirilmiş olduğunu görürsünüz. Bir metre doğuya ölçüp burasını aynı şekilde kazarsan tencere içinde üç bin adet beşi bir yerde ve bir altın toka bulursunuz. Keseciler dersine inerseniz yol boyunca yapılmış dört adet kalıptan çıkma kılavuz taşını görürsünüz. Bunlar tarafımızdan dikilmiştir, üç metredir ve istavrozludur. İçlerisi oyuk olup doldurulmuş olan sıvalıdır. Ağız kısımları toprağın içinde ters gömülüdür, çıkarın bakın ve dünyalığınızı alın. Saatler süren yolculuğumuz oldukça yorucu geçiyordu. Petrov ve Sebastian yol boyunca on üç tane kartal avladılar. Bir köylü bize burası çok akıl almaz bir yerdir, dikkatli olun dedi. Yaşı seksen beş civarındaydı, ne demek istediğini kendisi daha iyi bilirdi herhalde. Tam da sağlam bir mevki bize göre dedik, sırtımızı Kartalkaya'ya döndük. Sivri taşlık bir kayalık yer gördük. Yanıma birkaç emanet ve üç dört adam alarak burayı taradım. Fırına benzeyen bir mağara gördük. Bu mağaranın karşısında emanetlerimizde içerisinde sekiz yüz adet, karışık altın bulunan, kabartma bir koyun çanını görürsünüz. İşareti taşlardandır. İkinci yolu izlersek bu yolda Edirne vilayetine gider. Burası Osmanlılara hükümet merkezli yapmıştır, çok uzun bir yoldur.
Yol boyunca sağ ve sol cenaplarda beyaz ve sandık biçiminde taşlar vardır. Sağ cenaptakilerinin bazılarında istavrozlar vardır, Horasanlıdırlar, her birinde bin adet karışık altın olup, üçünde ihmal edilmeyecek meblağım mevcuttur. Aynı zamanda kılavuz taşları olup uçları tarafımızdan kahye ile birlikte kırılmıştır. Volcan, sene bin sekiz yüz yirmi sekiz. yirmi yıl önce, Volcan İstanbul'dan Selanik'e vapur yolculuğu sırasında, yaşlı Yunan Stavrus ile tanışır. Yaşlı adam Volcan'a, Balkan dağlarını Troyan geçidine kadar, ne kadar tanırsın diye sormuş. Volcan avucumun içinden daha çok temiz. Yaşlı Stavrus, o zaman elinde Perslere ait bir harita olduğunu ve bir oda içinde yüklü miktarda hazine olduğundan bahsetmiş. Volcan yaşlı adamın bilgeliğine ve doğru söylediğine inanarak kalkıp buraya, Balkan bağlarına gelmişler. Aramaya baharda başlayıp Eylül ayında hazinenin saklı olduğu odayı bulmuşlar. İçeride yüz doksan üç külçe altın, her biri on beş kilo. Yemin ederim ki, Volkan'ın anlattığı her birini tek tek ellerimle saydım ve kabinin sol yanında bulunan raflara dizdim. Daha sonra yaşlı Stavrus, Volcan'a, yer, arazi ve Suat Paşa'nın hazinelerini satın almak için Yunanistan'a dönmek istediğini söylemiş. Ama Volcan hazinenin bölünmesine izin vermeyip oracıkta yaşlı Stavrus'u oldurmuş. Mezarında, başının üzerinde iki karış büyüklüğünde haç ve ikiye ayrılmış bir külçe altın hala durmaktadır. Mezarı, Roma lejyonlarının konaklama yaptığı yerin çatağındadır. Bu yeri, Volcan yaşlı adamdan öğrenmiş. Oradaki derin kuyu ve içindeki altın tozları, külçelerin yapıldığı altının çıkarıldığı maden, ama kuyuda araştırma yapmamışlar. Sonra Volcan bu hazine ile çetesinin elemanlarını toplamış. Daha sonraları beni de aldı çeteye. Sonra birçok hazine alıp, Osmanlı kervanları basılmış, çiftlikleri bastık. Ve yüklü miktarda altın ve benzeri şeyler elde ettik. Baş nişan, isaret, mihare taşıdır. O kalabalığın dolaştığı yerdeki değil. Bahsettiğim minare taş, haydut kaynağından, bugünkü Ustrem koyu yakınları, Topolovgrad, yüz yirmi kilometre uzaklıkta batıya doğru insan boyundaki taştır. Minare taşta yedi işaret saklanmıştır. Taşın batı tarafında gümüş barutluk, silah ve kitap sakladık. O kitapta diğer işaretleri çözecek her bilgi yazılı. Burayı gösteren iki haritaya karar verdi Volcan.
Daha zor bulunabilsin diye. Birinci yol ormandaki geçitten kuzeye doğru aşağıya Cavus bölgesine doğru, oradan çalılıklardan boynuz yapan yere, sonra ilk dereden kötü yerden Haydutoğlu'na, Haydut Çeşmesi'ne, oradan da Minare Taş'a varılır. İkinci yol tehlikeli ve karmaşıktır. Sene bin sekiz yüz yirmi sekiz, Volçan'ın son dönemlerinin yazıldığı yıllar. Ben Papaz Martin Rusçuk. Nuh Topolograd, Bulgarca, Kavakşehir, Sakar Dağı'nın kuzey eteğinde, yer Bulgaristan güney, merkezi, Haskovo ili parçası, bir kasaba. Osmanlı döneminde ve bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar da yerel Rum cemaati tarafından kullanıldı. Türkçe adı Kavaklı. Bu bir ayrıntı. Selanik'e giden vapurlar yalnızca İzmir'den gidiyordu. Riva Kalesi Soğan Adası kapısı doğudadır. Kalenin üç tarafı su ile çevrilidir. Karşısı Soğan Adası ve Riva Kalesi'nin doğu kapısı önünde, bir siyah kaya onun üzerindedir. Fil resmi ve devenin, filin de üzerinde kalenin oluşumunun üç katlı resmi kale ile Poyraz bu kale üç yüz adımda bizler tarafından yapılmış, Kurt Baba Türbesi denir. Kalenin iki tarafı deniz ile bağlantılı, bir tarafında da sarı su vardır. O köyün ismi de Kurt Köyü'dür. Kalenin doğu kapısına yüz elli adımda fil var, fil resmi bulunduğu taştan on iki adım doğudadır. Kiye iki mahzen ve bir arşın kadar derinde doksan okka, bizlere yarayışlı olan içleri değerli meblağdır. Şimdi fil önü doğu ve dikkat edelim, filin önündeki noktalara yani, nişanlara, şöyle ki yirmi dakika mesafededir. Dörlük demir kapı ve boğazda aynı sarı su deresi ve kesilmiş dört köşe kayalar mevkii, büyük kapılı mahzen burada. Buradan aynı sarı suyu takiben, on beş dakika Murat suyu ile, sarı suyun birleştiği çatağa geliriz. Ve yolumuzu daima solu takiben iki suyun da birleştiği noktada, burunda, Yorgi Sukurov, on değirmeni Çakamoz değirmeni ve değirmenin on iki adım üzerinde bir düzlük var. Dikkat edelim orada üçgen bir taşın ucu yedi adımda, düz tek bir taş dikili ve tepesi delik altında haç var. Bunun bir arşın altında, yüz on okka kasatura sacı kapalı çok kıymetli altın var. Şimdi buradan on iki dakika sola, dereyi takip edip ikinci değirmen çarkla döner ve ana kaya oyma, Papaz Yuhannes namı ile anılır.
Bu değirmenin arka duvarında iki delik ve sırtınızı duvara dönünce tam omuz hizasına gelir. sekize sekiz, şimdi ayaklarımızı açarız ve ayaklarımızın arasını kazalım. İşte buradadır. Harçtan yapılmış put. Şimdi burasını açacağız ve içeri bir insan girecek mahzen var. Üç adım gideceğiz ellerimizin üzerinde emekleyerek, içerisi, üç arşın eninde, üç arşın boyunda, üç arşında yükseklikte muntazam odadır. Zehir mevcuttur. Sağ köşede iki öbek, sağı kıymetli muhteviyat ile dolu, sol köşede ise akçe meblağı vardır. Buradan döndüğümüz zaman giriş kapısının kemeri üzerinde, bir kare, bir de düz göz görünür ve açıktır. İşte orada çok kıymetli ziynet kutusu olup, onda da otuz parça gümüş vardır. Bunların da her birisi tahtadır ve üzerlerinde çete başlarının resimleri vardır. Burasını kapadık, buraya küçük çete ismini verdik. Ve buranın suratı değişmedi. yirmi dokuz adım önünde kaba ve ılık bir su çıkar. Dereye çok kısa mesafededir ve dereye karışır. İşte burası bizlerin su içtiği yerdir. Burası da Papaz Yohannes'in değirmeninin kapısına karşı gelir. Ve o da orta halli bir adamın adımı ile tam yirmi dokuz adımdır. Buradan değirmen ve mağaranın ağzını orasını kayanın aynı rengi ile kapadık. Ve delikleri de sekize sekizdir, buradan da ayrıldık tam kırk adımda üstünde kara kayaya oturak resmi yaptık. Bir de sol ayak resmini. O ayakta ölçü tam iki karıştır. Şimdi dikkat! İşte bu ayağında ucu değirmene bakar. İşte o ayaktan biliriz. Papaz Yohannes değirmeni, onun karşısında, sağında, o büyük dereyi geçeriz ve oradan da Kervan Tepe'ye ve buradan da Boğazları ve Çanak Adayı görürüz. Yani Kınalı Adayı, onu tam gözünüzün önüne alın ve hemen önümüzdeki üç taş yerde gömülü, onların sadece uçları görülür. Araları dokuz adımdır, tam orta yere gelen yerinde bir buçuk adam boyu kazacağız. Orada yüz seksen yedi okka Moskov altını parası mevcuttur, bir, yedi, beş ve yirmi yedi kıymetlidir. Şimdi dikkat edelim. Buradan da sağa dönüp Yeniköy ve Göksu Deresi'ne ineriz. Kervan Tepe ile burası bir buçuk saattir. Buradan da Karakuş Tepesi'ne geldiğimiz zaman, Sarı Göl'ü o zaman görürüz. Sarı Göl'ün de bir ayağı Harami Dere'ye akar. Soldan gelen Kazıcılar Deresi'dir. İşte bu çatakta Garipçe Ali Paşa değirmenini buluruz.
Değirmende ana kayaya oyulmadır. Yanılmayalım, bu değirmenin taşı sarı beyaz ve kabamsıdır. Değirmenin holluğu dokuz adımdır ve taştan oyulmadır. Holluğunda değirmenin çarkına geleceği yerde bir tek basamak olup o da oturak halini andırır. Bunun tam üzerinde iki haç taş vardır. Bu taşı kaldırdığımız zaman, bu taş buranın taşı değil, işte burada yirmi yedi parça çubuk altınlar bulunur. Çok kıymetlidir. Garipçe Ali Paşa değirmenin holluğu başında iki ayak izi, birbirine çapraz durur. Biri Garipçe Ali'nin değirmenine elli adım önünde tam değirmenin holluğuna karşı yığma sade kara taş tepesi. İşte bu tepenin içindedir. Sofra, iki balık, üç kaşık, üç çatal, iki parça ekmek, bir su tası, bir de yirmi bir lokma zincirli çakı, bunlar üzerinde göbeğe kadar taşla doludur. Bu sofranın bir basamak merdiveni vardır. Bir göz halinde orada beş okka meblağ, bu Garipçe Ali Paşa'nın değirmeninin kapısı batıdandır. Buradan da geçip, on beş dakika sola aşağı ineceğiz. O dereden ve gölden su alan değirmeni bulacağız. Göksu Deresi ve Göksu Gölü, dere ve göl suyu ile döner, değirmenin yüz adım takip edeceğiz, tam iki sefer yakadan yakaya kemer ile geçirilmiş. İşte bu değirmen Kadıköylü kasap Niko'nun değirmenidir. Dikkat, bu değirmenin üç tarafı ana kayaya oyulmadır. Ön duvarı örmedir, kapısı da kıbleye karşıdır. Önünde yarım dekar çayır vardır. Değirmenden çıkan suyu on adım sayın, bir tatlı su kaynağı, bir ceviz, bir erik ağacı vardır. Değirmenin önünden değirmenin kapısına gelirken, on adım sağında bir binek taşı var, taşın üstünde de üç ufak resim var. Taş karadır. Bu taşı on kişi getirdi. Taşın değirmene bakan yüzü düzdür. Diğer yanları bozuktur. Bu taşın tam altında yirmi dört okka bakır meblağ vardır. Buradan doğu istikametine, değirmenin arkasına savak yerine, büyük put göreceğiz. Bu putu arkamıza alırsak on bir adım ileride on üçe yirmi kutunda siyah ve düz taşı göreceğiz. Yerdeki bu taşı kaldıracağız, burayı dizimize kadar kazacağız, alt aşağısı yazılıdır. Orada da iki holluk şeklinde kaya bulacağız. Bunun iki gözü de doludur. Buradan da iki saat batıya yürüyüp Göksu'yu takiben, Kemer Köprü'ye geleceğiz. Bu köprü, zamanında değirmen arka olarak kullanılmıştır. Değirmenin suyu buradan geçirilmiştir. Bu su da o zaman Anadolu Hisarı'na gelen sudur.
Anadolu Hisarı'na gelmeden, Yahudi İshak'ın çiftliğine inerken, yirmi dakika kala yirmi metre yazılı bir duvar ve duvarın kıbleye bakan yönünde muskalıma gelen köşede, bir güneş resmi, güneşin de içinde, kız kafası ve suratının resmi var. Kızın baktığı otuz sekiz adım ileride, ona on ve dört yönü kazılı, bir boy derinliğinde mahzen var. Kızın tarafındaki kapıdan girilir. Üç basamakla inilir. Önümüze bir daire Horasan gelir, Horasan kabartma yeridir. Horasan kırılır, içinde bin üç yüz kırk sekiz okka renkli ve geçerli meblağ vardır. Bunların da üstünde bir ceset yüzü koyun yatırılmıştır. Evet arkadaşlar, bu define işaretleri ve gerçekler YouTube kanalı, eşkıya belgeleri ve kayıtları, dokuzuncu bölümünde, bugünlük sonuna geldik. Bir dahaki videomuzun onuncu bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.